Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Çamaşırhane. Bunlara boş verin. Biliyorum zaten bu oyunu. Oyunun adı çamaşırhane gibiydi, öyle bir şey. Şimdi şöyle. Biz buradan kıyafet alıyoruz. Koyuyoruz. Ondan sonra bunlar olduktan sonra şuradan satıyoruz. Öyle para kazanıp yeni makineleri alabiliyoruz şu karşıdan. Yeni makine alabiliyoruz. Dekorasyon alabiliyoruz. Şimdi buraya koyuyoruz. Topladık. Şimdi 10 saniye bekleyeceğiz. <clears throat> Bazı kişilerin çok parası var. Şimdicim oldu. Ve şuradan şuraya satıyoruz. Orada para harcayabiliyoruz. Tamam. Şimdicim. Acaba şuradan alacak bir şeyler var mı? Kaç dolarmış bu? 10. Şundan alalım. 25 lira ondan varmış da 10 lirayı şundan alırız. Hastayım arkadaşlar biraz. Hemen şurada adamlara bak ya, ne güzel. Bir de sepet de satın alabiliyoruz. Bizim hazinemiz 5 ya. Daha da sepet alıp daha da iyi şey olabilir yani. Daha da alabilir. 5 alırken 20 alıyoruz bazen de öyle şey oluyor. Şu burada duranlar kıyafet getiriyor arkadaşlar. Dın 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 dın. 20 lira toplayalım, 2 tane yeni makineden alalım. Adamlara bak be.
Hemen alalım. Şuradan şimdi bir tane daha yaptık mı? Bazılarının içinde arkadaşlar şey oluyor. Altın kıyafet, bakın adam bıraktı hatta. Onlar daha da çok para veriyor. Ha bak adam aldı mesela. Hadi hadi ol ol. Dit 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 dit. <laughs> Parkur. Dun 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 dun. Hop. Anam. Arkadaşlar bu bayağı bir uzun video olacak. En az 2 saatlik video çıkartacağız. Oyun çok güzel çünkü. Ha, başlangıç paketi 149 Robux. Yok, bende Robux yok. Robux'suz. Ben fakirim. <laughs> Satın aldım. Bir tane daha aldım. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları döşeyelim. Y'ye basıp ha. Şöyle yerleştir. Yerleştir. Şunu da yerleştirelim. Ya yerleştirsene koçum. Hı. Tamam. Aa dur, şurada altın var. Altın. Onu ben alacağım ha. Ya alamadım şunu. Ha, adam aldı ya. Şimdi daha hızlı para kazanırız bence. Bunlar daha da fazla para veriyor tabii arkadaşlar. Bir üst model olduğu için kaç para? 10 para veriyor bakın bunlar. 10 para çok bence ya.
Arkadaşlar hastayım da burnumu çekiyorum. Hadi ol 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 ol. Şuradan giderken <clears throat> dedim bunu alalım. Anam anam zengin. Aldım. Alacağım. Aldım. Zengin olacağım artık. Bunu koyalım. Şimdi şöyle tak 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 tak. 10 para. Şimdi bunların içinde gümüş kıyafet falan olduğu için şunda buna daha çok para verecek şimdi. Bakalım kaç para verecek? 14 para verdi, iyi. 100 para yapalım. 100 para yapalım, yeni şey alalım, makine. Arkadaşlar bayağı da video çekmememin sebebi benim kulaklığım mikrofonu bozuk sanıyordum, değilmiş. Ondan bayağı da video çekmiyordum, özür dilerim. Altın başı gümüşten, tıklım tıklım hüyüşten. Ne dedim ben bilmiyorum. Airdrop mu? Ho, alalım dur. Ne airdrop'u? Airdrop nerede ya? Nerede airdrop? Airdrop nerede? Airdrop nerede? Airdrop nerede? Airdrop nerede? Nerede? Hadi düşüyor düşüyor düşüyor. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum.
Aç. Ananı satayım. Ya benim sepetim dolu. Ya kafamı. Ya of. 99. Tamam. 25, 50, 90. 50'den alalım mı bir tane arkadaşlar? 50'den aldım. Bir tane daha aldım. Bakalım artık kaç para gelecek. Şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu makineyi şöyle şuraya yerleştirelim. Sonra şöyle şöyle yerleştirelim. Yerleştir. Şimdicim bunu da buraya yerleştir. Bunu yerleştirmeyelim. Kötü çünkü. Bakalım bunlar kaç para verecek. Çık. Şöyle yapalım. Altın kutu alalım. Şimdi bize sepet de almamız lazım bizim. Bakın bu şeyi komple makinelerle dolduralım. Ondan sonra sepet alalım. Zaten komple makineleri komple şöyle döşersek zaten zengin oluruz. Al, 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 al. Hop hop hop. Şimdicim. Bunların hepsi olsun. Acaba kaç lira verecek? Hadi bakalım. Hop. 20 para. İyi.
20 para, 20, 40. Şimdi buraya max kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Max 8 tane doluyormuş. Şimdi Cem. 8 tane. 4'ten 8 çıkart 4. 4 tane daha makine alacağız. 40. Şey hesaplıyorum arkadaşlar. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160. Burayı komple doldurursak arkadaşlar şu makinelerle 160 para verecek. İyi bu arada, çok iyi. Şunu da alalım. 100 para yapalım. 2 tane daha ondan alalım. Hatta 200 para yapalım. 4 tane daha alalım. Al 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 al. Aa, dur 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 dur. Dur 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 dur. Şunu alalım. Ya tam alacakken adam aldı. Gel oğlum. Hop hop. Zaten hızlı para kazanırız bunlarla. Bu oyunu önceden oynamıştım. Sadece oyunu yeniden başlattım. Önceden oynadığım bir oyun. Biliyorum yani bu oyunu. Önceden şu satırı bile doldurmuştum. Şu 3 satırı.
Hemen şimdi o 20'likleri de doldurduk mu? Al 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 al. Adam aldı. 50, 60, 80, 93, tamam. Tamam, şimdi yeni makine alabiliriz. Aldık şimdi. Düzenle. Tak tak tak. Tak tak. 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 Ya 100 lira daha topluyorum. Şu eskilerden takmak istemiyorum. Çok şey oluyor. Acil sepet almamız lazım. Böyle 1000 liralık ama 1000 liralık o kadar para da yok ki. 1000 liramız olsa 1000 liralık sepetlerden alırdık. 50-50 toplar geçerdik valla.
Arkadaşlar bunun serisi gelsin diyenler serisi gelir bunun. Arda arda çekeriz bunu. Hop. Şimdi de ne? Evet. Yani normalde 100 parayla iki tane şey alabiliyoruz da bir de sepet alacağımız için 200 yapalım. 100 liralık sepet alalım. 3 tane daha doldurmamız gerekiyor. Bu bir. Dur şimdi bu, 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 bu. Bir de bu.
Tamam. Şimdicim gidelim. İki tane bundan alalım. <clears throat> Sepetler kısmından. Kapasite 10, 20, 15, 150. 20 kaç? 500. Oha oğlum, bunlar çok pahalı ya. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Man. Like atmayı unutmayın.